Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Enerjemleri güvende tutmalıyız.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Kırmızı enerjim artık benim.
Şimdi olmaz. Hayır.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino yükleyici.
Arkanon. Beni duyabildiğini biliyorum.
Sabrımı zorluyorsun Snipe.
Zincirlerin çok mu sıkı?
Bu da nedir?
<laughs> Kamçılarım çok mu sıkı? Onu özel günler için saklamıştım.
Olağanüstü.
Cinch çok zayıf. Heckle da seni küçümsüyor. Güvenebileceğin bir tek ben varım.
Bana enerjemleri nasıl getireceksin?
Bana Profesör Strickler'ı bulun.
Popüler test zamanı. Kim enerjemleri ele geçirecek?
Sen tabii, göster ona.
Tabii. Bugünkü dersimiz değiştirme silgisi.
Bu şey ne yapacak ki? Ranger'ları yok edebilecek mi?
Eğer ödevini yapmış olsaydın bunun beden değiştirdiğini bilirdin. İzle ve öğren.
Ne? Ben Vivix bedenindeyim. Hayır!
Sandra daha önce bedenleri değiştirmeyi denedi ama bunu Ranger'lar arasında yapmadı. İşte bu Ranger'ları yok edecek olan şey.
Evet. Ranger'ların kafası karışacak ve biz onları hemen ezeceğiz. Yardımcı olması için birkaç canavar canlandır. Bana o enerjemleri getir.
Peki efendim.
Bir şey görüyor musun? Sanırım kötü bir Bronto burger yedim.
Hala bir şey yok. <clears throat> Aa, üzgünüm, daha fazla delik açmalıydım.
Şu grafiti sanatçısı ortaya çıktı mı peki?
Geçtiğimiz 3 cuma boyunca müzeye mutlaka geldi. Büyük olasılıkla bunu yeniden yapacak.
Какой ужасный запах!
У меня глаза режет.
Тише, эй, кажется, он здесь.
Bu kadar yeter. Hava almam gerek.
Grafiti burada sona eriyor.
Hey hey hey, yavaş. Yüzünü göster vandal. Ne? Sen bensin. Vay canına. Olamaz.
Olamaz.
Bir garip korku günü.
Olağanüstü. Ürpertici mi demek istedin? Akraba falan mıyız biz? <laughs> Akraba mı? Seninle mi? Ya, hiç sanmıyorum. Ben asil bir soydan geliyorum.
Senin Zendarlı olma şansın nedir?
Ne diyorsun? Sadece ben Zendarlı değilim. Bildiğim kadarıyla benim büyük büyük birkaç kere büyük büyük babam Zendar şövalyesiymiş. Aman tanrım. Demek oluyor ki sen benim...
Kuzenisin. Yani öyle olmalı. Siz uzun zamandır kayıp kuzenlersiniz.
Hı?
Hayır Kendall. Ivan'ın demek istediği şey onun aslında torunu. Aa!
<laughs> Adın nedir?
Zek.
Zek. Burayı temizlersen ailenin bundan haberi olmaz.
Neden? Bence gayet iyi görünüyor. Tamam tamam. Ben bu vicdansıza göz kulak olurum Bayan Morgan. Hadi iş başına. Kuzen.
Yeniden canlandırılmak rüya gibi.
Tamamen yeni bir oyun.
Tonight, planının potansiyeli olduğuna katılıyorum. Senin bundan çıkarın ne olacak?
Tom Wing ve Zenowing birbirinden ayrıldı. Ben de ayrılmak istiyorum. Söz veriyorum.
Çok ilginç.
Edeceğim. Ramım.
Orman ayırma emritelerini bir bak bakalım.
Peki, bana güvenebilirsiniz.
Sonunda Heckle'dan kurtulabileceğim.
Seni rezil! Arkadan için mi çalışacaksın? O gezegenimizi yok etti.
Değerli Sentai altın asla umurumda olmadı. Ben kendim için en iyisini yapıyorum.
Hainlere neler olduğunu biliyorsun.
Benim gücüme karşı hiçbir şansın yok.
<clears throat> Sanırım bir yeri kaçırmışsın. Evet, orası.
Nasıl gidiyor?
Yaptıklarını siliyor olmaktan pek memnun değil gibi.
Sana bir içecek getirdim.
Ah, teşekkür ederim, kavrulmuştum.
Al lütfen Zek.
Ah. Ona yardım ediyorsun.
Hadi ama rahatla biraz Ives. Herkes hata yapar.
Sakin, sakin. Yeşil limon en sevdiğim.
Benim de, evet.
Bu tür boyama epey zorluymuş.
Evet biliyorum. Geçen 3 cuma bunu ben de yaptım.
Ah, evet. Bunun için üzgünüm.
Aynı zamanda çok yazık. Yani içlerinden bazıları gerçekten harika.
Aa, teşekkür ederim. Evet, çok fazla boyuyorum.
Evet ama başkalarının mallarına zarar vererek.
Bu zarar değil. Bu sanat. Aa, olamaz. En sevdiğim yeleğim mahvoldu. Ah.
Biliyorsun bu zarar değil. Bu sanat. Hı? <laughs> Bak bunu söylememeliydim ama sanırım artık sevdiğin bir şeyin birileri tarafından boyanması ne hissettiriyormuş bunu biliyorsun.
<laughs> Evet. Sanırım bu mantıklı bir şey.
Hadi üstünü temizleyelim ve şu duvarı bitirelim, tamam mı?
Olur, evet.
Güzel. Hadi ama.
Bu çok güzeldi. Ha, teşekkür ederim.
Hey. Evet. İyi iş çıkardın Zack. Yeni gibi oldu.
Teşekkür ederim. Bakın millet, gerçekten üzgünüm. Bunu kapatmanın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Söz veriyorum. Bunu bir daha asla yapmayacağım. Kimseye.
Bunu duyduğuma sevindim.
O zaman öğrenmen gereken bir tek ders kalıyor. Aa, hadi ama dostum. Bana hadi dostum falan deme. Sen uzman olmanın, gerçek bir sanatçı olmanın nasıl bir şey olduğunu öğreneceksin, tamam mı? Benden. Aa, Zendar Şövalyesi'nin bu resmiyle gözlerin bayram etsin bakalım. He? Gölgeler, ışıklar. Bu da sana ilham vermiyorsa ne verecek bilmiyorum. Bu ilgi çekici gözüküyor. Aha. Bana poz vermeye ne dersin? Kulağıma müzik gibi geldi. Tamam, işte oldu. Resim bitti. Bu kadar çabuk mu? <laughs> Gel bir bak. Ne? Bu bir soytarıya benziyor. Renkler sonra orantı falan. Bu sanat değil. Bu sadece senin fikrin dostum.
Hey, Ivan. Başımız dertte.
Ivan gidelim.
Tamam, geliyorum.
İlk ben saldıracağım.
Öğretmen benim, ben saldırırım.
Çabuk karar verin, Ranger'lar geliyor.
Bu Gameface ve Nightmare.
Ve yürüyen bir kara tahta.
Değiştir bedenlerini.
Tamamdır öğretmenim. <laughs> Sıradaki.
Olamaz.
Ben Shelby'nin vücudundayım.
İnanamıyorum. Ben de Tyler'ın vücudundayım.
Ben de Chase'in içine girdim.
Ben Koda'nın bedeninde miyim?
Bu hiç iyi değil.
Bedenlerimizi değiştirdiler.
Korkunç.
<laughs> Sert Vuruş Okulu'na hoş geldiniz.
Hadi. Güçlenelim. Dino çelik.
<laughs> Biraz sorun mu yaşıyorsun?
Ha, olamaz. Shelby'nin silahına alışık değilim ki. Hadi ama yapma. Tracer'e masraf.
Yakaladım.
Bu çok tuhaf.
İzin verin daha da kötüleştireyim.
Wow. Kara çopur fırlatmak için değildir. Senin için oyun bitti.
Bunu aklından bile geçirme, işe yaramaz.
Endişelenme Chase. Vücudun çok az yara aldı.
Teşekkürler Koda.
Çok karışmış haldeler. Hadi işlerini bitirelim.
Al bakalım.
Bu taraftan hadi.
Biz geldik.
Dikkat edin.
<laughs> Çok iyi.
Bedenlerimizi değiştirdik. Bu mümkün olamaz.
Ben mümkün olabildiğini söylerdim. Ama devam etmemiz gerekiyor. Şimdi dövüş zamanı. Dino yükleyici.
Hazır.
Dino kılıç Power Slash.
Sonunda bunu deneyebileceğim. Yıldırım saldırısı. Neyse ki biz kılıç ustalarıyız.
Harika.
İyi iş.
Bedenleri değişmiş olsa da hala çok güçlüler.
Hadi gidelim buradan.
Ders iptal oldu.
Hay aksi, kaçtılar.
Birbirimizin vücudunda mahsur kaldık.
Шелби, выходи уже.
Наверняка все не так уж плохо.
Мы все в одной и той же лодке, миледи.
Мне малы все мои вещи. Это просто какой-то кошмар.
А мои мне великоваты. Но я же не жалуюсь.
Не волнуйся, Шелби, мы придумаем выход. Надеюсь.
Hey, bana baksana Chase.
Ha, yavaş ol biraz dostum. Onun için çok çalıştım ben.
Hey çocuklar, çöpü çıkarıyordum ve bunu buldum.
Ah evet Riley. Bu genç Zek'in çalışması. Baksana ne kadar da korkunç değil mi?
Motosikletlere binen bir Zandar şövalyesi muhteşem.
Çok yetenekli. Mağara çizimleri gibi. Ama çok daha iyi.
Peki bunun çöpte ne işi vardı?
Onu görmüyor musun gölgeleri, sonra renkleri, hepsi yanlış.
Ivan, bir düşünsene. Senin Zek'in çalışmalarını beğenmiyor olman kötü oldukları anlamına gelmez.
Ben sadece Zek'in büyük bir sanatçı olmasını istiyorum.
Belki öyledir. Ama sen bunu henüz fark edememişsindir.
Evet, haklı olabilirsin tüylü dostum. Şimdi benim gidip küçük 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 bilmem kaç kere küçük torunumu bulmam gerekiyor. Lady'm? Ah, merhaba Sir Zack. Yani <clears throat> merhaba dostum. Buraya oturabilir miyim acaba? Senin sesinin nesi var? <clears throat> Biraz soğuk almışım. <clears throat> Canını sıkan ne? Sorun nedir dostum? Şu Ivan denen adam. Ona karşı kazanamam. Daha önce hiç kuzenim olmamıştı. Dost olabileceğimizi sanmıştım. Ama yaptığım her şeyden nefret ediyor gibi. Zek, sadece çilekli smoothie'nin olduğu bir yerde büyüdüğünü düşün. Her gün çilek, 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 çilek. Bir gün hiç beklenmedik bir anda biri sana yeşil limonlu smoothie veriyor. Ve limonlu smoothie'yi ilk denediğinde ne dersin? Bu korkunç bir şey. Ama bir süre sonra hiç de fena olmadığını fark edersin. O sadece farklıdır. Yani sanatım, yeşil limon ve Ivan sadece çilekli seviyor. Evet, güzel hikaye. Ama Ivan asla benim işlerimi beğenmeyecek.
Kırmızı alarm.
Ona bir şans daha ver Zek. Tüm istediği sana yardım etmek. Sonra görüşürüz, tamam mı? Tamam.
İlk devrede bedenleri değiştirmiştik. İkinci devreyi görene kadar bekleyin.
Meydan okuma kabul edildi.
Şimdi hangi Ranger hangisi?
Ha! Tyler, Kırmızı Power Ranger.
Hey, Siyah Power Ranger.
Koda, Power Ranger Mavi.
Riley, Power Ranger Yeşil.
Shelby, Pembe Power Ranger.
Ivan, Altın Power Ranger.
Dinozor gücü, savaşmaya hazır. Power Rangers, Dino Süper.
Anlaşıldı. Tamam, o zaman yeniden değişme zamanı.
Yine mi? Olamaz. İnanamıyorum.
Görevimi tamamladım profesör.
A artı. Hadi şimdi onları temizleyelim. Hadi onları şimdi temizleyelim.
Çocuklar hadi Dino Çelik'i kullanalım. Dino Çelik, zırhlan! Bedenlerimizi değiştirdikleri için silahlarımızı da değiştirmeliyiz. Al hadi.
İyi fikir. Al şunu Ivan.
Ha, çok teşekkürler Shelby. Bu senin için Koda.
Geç, yakala.
T-Rex ezicim burada Tyler.
Harika. Hadi şu koyunları kırpalım.
Bize karşı oyun değiştirdiler.
Tamam. Artık elimizde.
Önce ben sizi yakalayacağım.
Gücü serbest bırak.
Vay canına, çok güçlü. Bizi değiştirmek var.
Değiştirme silgisi.
Titano gücü artık benim.
Ne?
Bedenlerinizi değiştirdiler. Siz sürüngenler bu...
Bunu düzeltmeliyiz Zenoving.
Dünyadan silici.
Gibi.
Sonunda.
Bedenine geri döndü. Bu Nightmare'ın hatası profesör.
Onları sonsuza kadar silme zamanı geldi.
Onlara bir ders ver profesör.
Gümüş prizma vuruşu. Titano kılıç. Son vuruş.
Ders iptal oldu.
Profesör Strickler. Olamaz. Dino yükleyici. Bağlan.
Etkinleştir.
T-Rex süper yükleyici hazır. Hep beraber dinozor gücü. Savaşmaya hazır. Birleşin.
Dino yükleyiciler, bağlan.
Oh, hayır. T-Rex süper yükleyici. Victory maksimum son vuruş. Harika. İşte bu kadar.
İşe yaramaz fareler. Magna ışınını yollayın hemen.
Okula döndük Ranger'lar.
Hadi çocuklar. Zordları çağır.
Dino yükleyici, bağlan.
Etkinleştir. Dino yükleyici ultra zor.
Zordlar birleşin. Dino yükleyici ultra zor. Hazır.
Dino yükleyici hazır.
Dino süper sürücü yükleyici, bağlan.
Dino süper sürücü etkinleştir. Hadi şu alçakların işini bitirelim.
Bu korkunç üçlü korkunç sıfır haline gelmek üzere.
Bence bunu yapabilirsin. Sana bunu öğretmiştim.
Sadece kafamı kaybetme.
Hazır ol. Ha! Ha!
Onlara bir ders verme sırası bizde.
Titan topu.
Top kalkanını aç.
Dino süper sürücü kılıç etkinleştir.
Dino yükleyiciler, bağlan.
Dino süper sürücü kılıç.
Titan topu. Vuruş.
Okul bitti.
Evet, işte bu.
Ranger'ların bedenlerini değiştirme planın tamamen başarısız oldu. Hackle'la ayrılmam başarılı olsa iyi olur. Yoksa seni yok edeceğim.
Haklıydınız Lord Arkana. Ayırıcı emiter ormandaydı. Onu yeniden çalıştırabileceğimi bilselerdi muhakkak öğütücüden geçirirlerdi. <laughs> Bu biraz gıdıklayabilir.
Başla. İşe yarıyor. İşe yarıyor.
Hackle'ı yakalayın.
Seni çirkin, iğrenç hain!
<laughs> Bensiz sen bir hiçsin.
Hepiniz ödeyeceksiniz.
<laughs> Hücrenin keyfini çıkar.
И один бронто-бургер. Прошу вас.
Ну что, рада снова надеть свою одежду?
Ты смеешься? Она вся растянулась. Монстры должны мне новую кофту.
Спасибо, что согласился прийти, кузен. Я хочу извиниться. У тебя явно есть талант. Теперь я это вижу.
<laughs> Но я выбросил ее на помойку.
Настоящему искусству не место на помойке.
Лаймовый смузи, как ты просил, Айвен.
Большое спасибо, Кода.
Обожаю лайм.
Мне захотелось попробовать что-то новое.
Что на этот раз?
Голова! Как будто в ней лед! А, кажется, у Айвена...
Смузи-шок!
Смузи-шок.